Yeni nesil fkm 500 makinamızdaki özellikler şu şekilde. Eski makinalarımızdan farkı, makinamız 250 gram fındığı 1 dakika 10 saniye gibi bir zamanda kırım yapıyor. Aynı zamanda yabancı cisim sıkıştığı zaman yabancı cisim atma modu var. Taş ayarı yapıldığı zaman herhangi bir anahtar kullanılmıyor. Burada bulunan topuz yardımıyla yapılıyor. Şimdi makinamızın kullanımı şu şekilde. Ana şartelimizi burada ana şarteli açıyoruz. Bu hava ayarı, hemen yanındaki hava ayarı oluyor bu dimmer. Ön taraftaki 250 gram, arkadaki 500 gram fındık kırmak için yapılmış düğmeler. Bu şekilde 250 gram fındığı koyduk, start düğmesine bastık. Makinamız kırıma başladı. Evet, 40 saniye, 45 saniye gibi bir sürede makinamız fındığı tamamen kırıyor. Bu kırım ayarı yan tarafta topuzdan yapılıyor. Makinamız şu anda, yani ilk olarak çalıştırdık bu makineyi. Bu kullanıcı için kolay, kullanımı çok kolay, basit. Aynı zamanda çok şeffaf bir makina. Makinanın her tarafı detaylı bir şekilde görülebiliyor. Buradan baktığımız zaman kırma taşına kadar görülebiliyor. Ön tarafını açtığımız zaman makinamız gördüğünüz gibi her yeri şeffaf bir şekilde. Zaten şu anda içinde fındık kalmadı, görüyorsunuz. Kırımı bitirmiş oldu. Yani şöyle ki bu makina işlemini mesela diyelim ki makinamızda enerji kapandı veya yarım kaldı bir şey olduğu zaman makinamızın ana enerjisini açtığımız zaman makinamız 5 saniye sonra otomatik eğer yarımda kaldıysa çalışır. Bu yüzden makineye ilk enerji verdiğimizde bir 5 saniye bekledikten sonra fındık koyulmasını, o aradaki boşlukta bir sorun olmasın diye. Ayrıca makinamızda yabancı cisim atma modu var. Diyelim ki şu anda makinamızda bir cisim sıkıştı, makina sıkıştı, ışıklarını yumdu ve siz ana şarteli kapattınız. Bunda taş atma modu dediğimiz bir modumuz var. Taş atma modu şu şekilde. Bu iki tane yeşil 250 ve 500'e basılı tutuyoruz ve basılı tuttuktan sonra ana enerjiyi açıyoruz. Ana enerjiyi açtıktan sonra 5 saniye elimizi tuttuktan sonra bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi elek hareket etmeye başladı. Ve bu arada manevralar yapacak. İçindeki taşı atmak için çalışıyor duruyor.
Çalışıyor, duruyor ve çalışıp devam ediyor. Yani içinde yabancı cisim olduğunda bu yabancı cismi atmak için makine manevralar yapıyor. Ve şöyle bütün güvenliği var. Burada makinenin hemen altında şöyle yan tarafta keplerin hemen yanında bir pulse var. Bu cam sigortadır. 24 volt için sigortadır. Ayrıca 220 voltta da bir sorun olduğunda bu 4 tane civata söküldükten sonra içerisinde ayrıca ve otomat bir sigorta bulunmaktadır. Makinamızı ya bu kadardır. İşte başa sardığı zaman gördüğünüz gibi hazır vaziyette bekliyor. Ekstra bir manevra yapılmıyor. Mesela sistem kapalı. Makineyi kapatıyorum. Diyelim ki geldim. Sabah açıyorum makineyi. Açtım. 5 saniye bekliyorum. Makine zaten hazır durumda olduğu için herhangi bir işlem yapmıyor. Fındığımızı koyup direkt start'a basıyoruz. 250 gram veya 500 gram hangi modda çalışacaksanız o fındığı kırıyorsunuz ve kırım işlemini yapmış oluyorsunuz. Tamamı bu kadar basit ve kolay bir makine.